Evet arkadaşlar, tekrar merhaba. Ee, arkadaşlar şimdi de bir Fetih videosu çekeceğiz ama biraz daha değişik bir Fetih videosu olacak. Size biraz taktik vereceğim Fetih hakkında. Ee, Fetih seviyorsanız özellikle biraz taktik vereceğim. Onun dışında da arkadaşlar ee, bir de benim ittifakımın kurmuş olduğu, yani ittifakımdaki oyuncuların daha doğrusu kurmuş olduğu şöyle bir takımlara bakacağım. Doğru mu kurmuşlar, nasıl yapmışlar falan diye şöyle bir e, Fetih videosu olsun. Dediğim gibi biraz daha taktik üzerine konuşacağız. Nasıl e, bütün bölgeleri alabileceğiniz hakkında. Gördüğünüz gibi arkadaşlar benim ittifak bütün bölgeleri almış durumda şu anda. Rakibe hiçbir yer vermemişiz. E, şimdi gidişatından falan bahsedeceğim. Öncelikle yedinci ve on birinci bölgeden başlayıp diğer bölgelere doğru gideceğiz. Şimdi arkadaşlar öncelikle bahsetmem gereken şey, mesela on birinci bölüme bir girelim. Şimdi sizin bölgenize, daha doğrusu mesela bizimki sol altta gördüğünüz gibi sol alttaki bölgeye yakın olan iki tane iki yıldızlı bölgeyi görüyoruz. Şimdi şunlardan birine girdiğimiz zaman arkadaşlar, şimdi gördüğünüz gibi hiç takımlar üzerine uğraşmadığımı görüyoruz. Kategori iki karakterler koyduğumu görüyoruz sadece. Bunun nedenine de geleceğim. Şimdi arkadaşlar öncelikle İttifak Savaşı başladığı zaman, Fetih Savaşı daha doğrusu başladığı zaman sizin hızlı bir şekilde bölgeleri alabilmeniz gerekiyor. O nedenle arkadaşlar ilk olarak bu yanınızdaki iki bölge diğerlerine nazaran daha güçsüz karakterleri koymanız lazım ve hızlı bir şekilde yapmanız lazım ki diğer bölgeleri daha hızlı bir şekilde alabilirsiniz ve diğer bölgeleri daha güçlü askerler koyabilirsiniz. Bu nedenle biraz hızlı almak gerekiyor ve bu nedenle de arkadaşlar ben özensiz kurdum takımları, hızlı bir şekilde elime, yani önüme gelen daha doğrusu önemsiz kategori iki karakterleri koyarak buraları doldurdum bu şekilde. Ve bir diğer arkadaş da aynı şekilde yapmış. Sonra yedinci bölgede de aynı durum var. Gene e, işime yaramayacak kategori iki karakterleri buraya koyarak şu şekilde bu bölgeleri aldık. Çünkü hızlı bir şekilde almamız gerekiyor. Ve arkadaşlar eğer diğer bölgeleri adam akıllı alır ve güzel e, karakterler koyarsanız diğer bölgelere, bu nedenle e, size erişemeyecekler. Zaten buraya kadar gelemeyecekler. yedinci ve on birinci böl-, e, şey, bölgeye kadar. Yani buralara aslında önemsiz karakterler de koyabilirsiniz. Öncelikle bundan bahsettik. Daha sonrasında arkadaşlar, e, aslında ilk önce taktikten bahsedeyim. Sonra, sonra takımları inceleyeyim değil mi? O şekilde daha mantıklı olur. Daha sonrasında arkadaşlar yedi ve on bir aldıktan sonra nerelere erişebiliyoruz? sekizinci ve dördüncü bölgelere eriş-, erişebiliyoruz biz gördüğümüz gibi. Tabii sizin bölgeniz daha farklı olabilir. Sağ altta olabilirsiniz ya da üstte olabilirsiniz. Değişebilir bu. Ama ben size e, sol alttan gösteriyorum şimdilik. Yani bölgeye göre değişir. Bölgeye göre değişmez aslında. Hepsinde taktik aynı da.
Gene de bahsedeyim. Şimdi geldik arkadaşlar sekizinci ve dördüncü bölgelere. Şimdi arkadaşlar buralar üç yıldız olmasına rağmen e, asıl önemli olan kısım bu değil. Buraların önemli olmasının nedeni üç yıldızdan ziyade arkadaşlar merkezi bölgeler olması. Çünkü siz buradan farklı farklı bölgelere erişebiliyorsunuz. Mesela sekizinci bölgeyi ele alırsak üç bölgeye erişimi var. on iki, on bir ve beş. dördüncü bölgeyi varsayarsak mesela bir, yedi ve beşe saldırabiliyorsunuz. Sonra altıncı bölgeden gene dokuza, üçe ve beşinci bölgeye saldırabiliyoruz. Bu nedenle merkezi bölgeler, yani arkadaşlar merkezi bölgelerinizi sizin biraz güçlü yapmanız gerekiyor ki e, rakip buraları alıp diğer bölgeleri saldırmasın. Bu nedenle şöyle sekizinci bölgeye bir girelim mesela. Şimdi arkadaşlar şimdi şöyle baktığımız zaman e, benim kurduğum takımlardan biri Ikaris, Sersi, yanına da e, bu karakterin adı ne? Şey, White Fox. Mesela niye böyle bir şey yaptım? Mesela arkadaşlar girdiğimiz zaman ben size hep diyorum ki liderliğe tüm zayıflatmaları kaldıran bir lider koyun her zaman. Bunu söylüyorum değil mi? Peki ben neden kendim böyle bir şey yapmadım? Bu karakterin liderliğinde şey yok. Tüm zayıflatmaları kaldırma gibi bir özelliği yok. Peki ben bunu neden yaptım? Şu nedenle arkadaşlar. Buradan saldırı artışı alıyorum ama arkadaşlar Sersi karakterine geldiğimiz zaman Sersi karakterini bir bulalım. Türü neydi ki onun? Ha, şurada. Sersi karakterine geldiğimiz zaman arkadaşlar pasifinde ebedi müttefiklere yüzde otuzluk bir artış. Diğer pasifinde de arkadaşlar bakın diyor ki zayıflatıldığında uygulanacak olan ebedi müttefikler tüm zayıflatmaları kaldırır. Çünkü yani dediğim gibi ee, şeyi siz bunu şeye Ikaris'e destek olarak kullandığınız zaman zaten arkadaşlar size tüm zayıflatmaları kaldırma gibi bir özellik verecekmiş. Ebedi müttefiklere veriyor mu çünkü? Ee, zaten Ikaris de ebedi müttefik olduğu için bu nedenle arkadaşlar tüm zayıflatmalarını kaldıracak. Yani e, benim liderliğe tüm zayıflatmaları kaldıran bir lider koymam gerekmiyor bu nedenle. Yani bu ikisini aynı takımda kullanırsanız çok etkili bir takım olacak. Çünkü Ikaris de arkadaşlar P V P'de aslında güzel bir karakter. O nedenle e, bunu yanına koyarak gayet güzel bir takım yapabiliyorum. Diğer bir destek olarak da şöyle dönelim. White Fox'u kullandım. White Fox'un da işte desteği falan iyi olduğu için kullandım. Liderlik yeteneğe sahip müttefiklere hasar artışı falan veriyor. O nedenle o şekilde bir takım kurdum. Onun dışında mesela sekizinci bölgede de arkadaşlar Melek lider. Melek'in zaten tüm zayıflatmaları kaldıran özelliği var bildiğiniz gibi. Sonra Deadpool koydum. Deadpool gene P V P yönünde geliştiğim bir, geliştirdiğim bir karakter. Çünkü otorite taktım.
O nedenle P V yani Fetih'te falan biraz etkili. E, ve yanına da Vision koydum. Vision da gene etkili bir karakter. E, bu şekilde bir takım kurdum. Bu da güzel. Alt kısımlara arkadaşlar güçsüz karakterler koydum gördüğünüz üzere. E, çünkü bundan daha önce bahsetmiştim. E, diğer Fetih videomda. Alt tarafa güçlü karakter koymanıza gerek yok. Tek bir takımı güçlü yaparsanız yeterli. E, onuncu şeye de onuncu e, bölge mi diyeyim, seviye mi diyeyim. Oraya da arkadaşlar şöyle bir takım koydum, kurdum. E, Star-Lord lider, yanına Sharon Rogers, yanına da Cable koydum. Şimdi e, burada da arkadaşlar Star-Lord'un tüm zayıflatmaları kaldırma gibi bir özelliği yok. Peki ben neden koydum? Çünkü arkadaşlar tüm zayıflatmaları kaldıran liderler sınırlı. Elimizde çok yok. O nedenle onları biraz idareli kullanmamız gerekiyor. Ben bu nedenle buraya tüm zayıflatmaları kaldıran bir lider koymadım. E, bu nedenle bu şekilde bir takım kurdum. Yani demek istediğim, şimdi diğer takımları incelemeye geçeceğim de ona daha sonra geçeceğim. Kendi takım kurduğum takımları ufak bir bahs-, bahsedeyim istedim. Ee, yani demek istediğim arkadaşlar, yani sekizinci ve dördüncü bölgelere de böyle daha çok böyle üç yıldızlı bölgelere daha çok biraz daha güçlü karakterler koyuyorum ki hem yıldızından dolayı hem de merkezi bölgeler olmalarından dolayı biraz daha güçlü karakterler koymak gerekiyor. Ee, ben en fazla işte tabii ki üç bölgeye girebildim. Ee, diğer arkadaş bütün bölgeleri aldı. O yüzden bana gerek kalmadı. Şöyle dördüncü bölgede bir girecek olursak arkadaşlar. Burada sadece bir takım yerleştirebilmişim. O da Süper Dev lider, tüm zayıflatmaları kaldırma özelliği var. Yanına Kara Cüce, yanına da ee, Corvus Glaive koydum. Bu üçü de tara, kara tarikattan olduğu için e, Kara Cüce'nin pasifi işliyor. Bu nedenle güzel bir takım oluyor arkadaşlar. Buraya da bu şekilde bir takım kurdum. Girdim. Sonra altıncı bölgede de arkadaşlar benzer şeyler de artık takımları incelemeyeceğim. Takımları en sona bırakıyorum. Ve arkadaşlar e, onun dışında beşinci bölge hem üç merkezi bölgeye erişimi olduğu için hem de beş yıldız olduğu için buraya en güçlü karakterlerinizi koymanız lazım beşinci bölgeye. O nedenle de ben en güçlü karakterlerimi koydum. Onu da birazdan açıklayacağım. Ee, şey Dediğim gibi onu da birazdan açıklayacağım. Takımlara en son gireceğim. Şimdilik bölgelerden bahsediyorum. Onun dışında arkadaşlar şimdi rakibin yanındaki, yani düşman ittifakın yanındaki bölgeler iki yıldız ama buraları da güçlü koymanız gerekiyor. Nedeni de arkadaşlar çünkü bu ittifak ilk saldırıya çıktığı zaman ilk olarak arkadaşlar yanındaki iki yıldızlı bölgelere saldıracak. Bu nedenle sizin buraları da biraz güçlü yapmanız gerekiyor ki rakip buraları alıp hızlı bir şekilde bütün bölgeleri ele geçirmesin. Yani sizin aslında hemen hemen bütün bölgelere sağlam karakterler koymanız lazım. Şey dışında, sadece kendi ittifakınızın yanındaki iki bölge dışında.
Ee, bir de arkadaşlar bir diğer mevzu da eğer ki vaktiniz az ise, mesela bazı bölgelerin vakti oluyor kilitlenmesi için falan. E, hızlı bir şekilde saldırmanız gerekiyor. O hızlı saldırdığınız zamanlarda e, takımlara bazen dikkat edemeyebiliyorsunuz. Bende de oluyor o. Bazen hızlı bir şekilde almam gerektiğinde iki saat takım kurmakla uğraşmıyorum. Hızlı bir şekilde önüme gelen karakterleri koyuyorum. E, yani o nedenle eğer süresi az kalmışsa takım kurmakla falan uğraşmayın. O, bölge, o bölgeyi hızlı bir şekilde almaya bakın. E, ona da dikkat etmenizi öneririm. Şimdi kurduğum takımlara gelirsek. Nerelere baktık? yediye baktık, on bire baktık, sekize baktık, dörde baktık. Diğer bölgelere de bir bakalım. Şimdi arkadaşlar beşinci bölgeye en güçlü karakterlerinizi koymanız gerekiyor. Ben nasıl takımlar kurdum? Şimdi arkadaşlar öncelikle bütün güçlü karakterlerinizi tek bir seviyeye yığmanızı kesinlikle önermiyorum. Bunu hep söylüyorum. Ee, yani bazı yapanlar, yani benim ittifakımda da yapanlar var. Bazı arkadaşlar da var mesela, rakip ittifaktan da görüyorum. Bazen e, yani sizde de vardır illaki arkadaşlar ittifaklarda bütün güçlü şeylerini tek bir bölgeye yığan. Yani adam arkadaşlar oraya adam akıllı bir takım, takım kurup girdiği zaman bütün o bütün o güçlü karakterlerinizi tek seferde öldürecek. O nedenle arkadaşlar bu şekilde eşit şekilde güzel bir şekilde dağıtırsanız aslında sizin daha yararınız olur. Şimdi benim kurduğum en güçlü takımlardan bazıları şunlar. En güçlü takımları özellikle beşinci bölgeye yığmaya çalıştım. Şimdi mesela birinci takıma bakacak olursak arkadaşlar Doctor Doom yanına Red She-Hulk, yanına da Hela. Hela'nın kostüm pasifinde e, evrensel evrensel tür karakterleri yüzde on beş saldırı ve yüzde on beş e, alınan hasarda azalma sağlıyor. Bu nedenle pasifi güzel. Red She-Hulk'ın da gene pasifinde Y P artışı ve alınan hasarda azalma veriyor. Bu da güzel. E, ve liderliği de Doctor Doom koydum. Zaten kendi liderliğini sağlıyor. Tüm zayıflatmaları kaldırma gibi bir özelliği var. Ve kendisi de çok sağlam bir karakter olduğu için buraya gayet yeterli oluyor arkadaşlar. Çift destek ve liderliğe de güzel bir karakter koydum. Burası gayet sağlam oldu. Kolay kolay alamayacaklar. Gelelim üçüncü bölge. üçüncü bölge arkadaşlar benim favori takımlarımdan biri. Luke Cage yanına destek, yani destek olarak Jessica Jones kullandım. Yanına da bir diğer sağlam karakter olan Daredevil kullandım. Daredevil'a otorite taktım. P V P'lik kullanıyorum. Bu şekilde çok güzel bir takım oluyor çünkü. Kolay kolay kaybetmiyor. Luke Cage zaten liderliğinde tüm zayıflatmaları kaldırıyor ama bu tüm zayıflatmaları kaldırmayı sadece e, Defenders müttefiklerine veriyor. Yani e, Jessica Jones ve Daredevil gibi karakterleri. Bir de Iron Fist var zaten. Ama Iron Fist'ten ziyade şu ikisi daha iyi. Çünkü Jessica Jones'un da arkadaşlar pasifinde e, güzel özellikler var. E, işte Zihin hasarına karşı koruyor mesela. Bu şey için çok ideal. Jean Grey için mesela çok ideal. Ondan sonra fiziksel saldırıları üçü de yansıtacak. Çünkü e, Luke Cage bunu da sağlıyor arkadaşlar. Bu nedenle e, işte size ne bileyim Thanos saldırırsa ya da Kara Cüce falan saldırırsa bunlardan da koruyacak sizi. Bu nedenle çok güzel bir takım oluyor. Bu takımları arkadaşlar daha önce açıklamıştım. O nedenle çok uzun uzun bahsetmeyeceğim. E, sadece kurduğum takımlara şöyle bir göz atıyoruz. En sağlam takımlara bir bakalım dedim. Alt tarafa yine arkadaşlar önemsiz karakterler koymanız iyi olur. Ee, dediğim gibi iki takımı da güçlü yapmayın sakın. Dördüncü bölgeye bakacak olursak arkadaşlar Sentry. Şimdi diyeceksiniz ki mesela şey diyebilirsiniz. Yani olur mu olur diyen arkadaşlar olabilir. Mesela Colossus'u neden Doctor Doom'un yanına kullanmadın? Arkadaşlar Doctor Doom'un kendi yeteneklerinde zaten yansıtma gibi bir özelliği var. Ama Sentry'nin arkadaşlar özelliklerinde yansıtma gibi bir özelliği yok. Yani yeteneklerinde yansıtması yok ama Doctor Doom'un var. Ama Colossus size aynı zamanda saldırıları yansıtma gibi bir özellik veriyor. Ve yansıtan e, yani yansıtılan e, hasardan e, aldığınız hasarı daha doğrusu azaltıyor. O nedenle arkadaşlar Sentry'e biraz daha uygun. E, yanına da Mystique koydum. Gene güzel bir P V P desteği. E, o nedenle arkadaşlar şu da güzel bir takım oldu. Sonra diğer takımıma geçecek olursak arkadaşlar lider Silver Surfer tüm zayıflatmaları kaldırma özelliği var. Ayrıyetten bir, bir iki özellik daha veriyordu herhalde ama gene bir bakalım hatta. Onu da göstereyim de şöyle. Daha önce bahsetmiştim gerçi. Tüm zayıflatmaları kaldırır. Tüm saldırıları yüzde yirmi, savunmaları yüzde yirmi, hızı da bir artırır diyor. Yani bu nedenle güzel bir lider. Jean'den daha güzel bir lider. Bunu koydum. Yanına Jean gene güzel bir takım oluyor. Ve yanına da Pyleveli kullandım. Pyleveli de evrensel kahramanlara destek artışı sağlıyor. Bu nedenle bu da çok güzel bir takım oluyor. yedinci bölgede arkadaşlar e, Thane lider tüm zayıflatmaları kaldırma özelliği var ve aynı zamanda da e, saldırı artışı falan da veriyordu. Yanlış hatırlamıyorsam eğer. Çünkü bütün arkadaşlar bütün karakterlerin liderliğini aklında tutamam ama tüm zayıflatmaları kaldırıyor, orası kesin. Ayrıca saldırı da veriyordu yanılmıyorsam. Yanına arkadaşlar Thanos, yanına da Dormammu. Şimdi Thanos'un yerine neden Dormammu koyduğunu derseniz mesela, yani aslında demezsiniz de öyle bir şey. Çünkü bu da güzel bir takım. Dormammu da güzel bir karakter P V P olarak. Ama arkadaşlar bu takımı kurmamın özellikle bir nedeni vardı. Nedeni şu. Şimdi sizin Thanos zaten Thane arkadaşlar pek etkili değil. Thane'in tek amacı burada liderlik. Ee, yani şey farklı karakterlere karşı çok direnemez. Çünkü çok güçlü karakterler var P V P'de. Bu da çok güçlü değil. Ee, yani biz bizim asıl burada işimizi görecek olan Thanos ve Dormammu. Peki neden bu şekilde kurdum derseniz de yani dediğim gibi bunun bir nedeni vardı. Şimdi Thanos arkadaşlar fiziksel bir karakter. Ben bunun yanına ne bileyim Quicksilver koysaydım ya da Wolverine koysaydım ya da farklı e, kim olabilir? E, fiziksel P V P karakteri. E, Deadpool ya da Kara Cüce mesela. Bunları niye koymadım? Çünkü arkadaşlar bütün takımı fiziksel yaparsanız adam mesela gelir Luke Cage'le arkadaşlar bir dalar, yani burayı mahveder. Çünkü burada enerji saldırısı yapan bir karakterim yok. Yani bunlar da direkt olarak fiziksel hasarı yansıttığı için arkadaşlar Luke Cage gibi karakterler sizin Thanos'unuzu falan duman edecek. O nedenle sizin ayrıyetten bir de enerji saldırısına ihtiyacınız var. Bu nedenle arkadaşlar yanına Dormammu koydum ki eğer ki fiziksel hasarı yansıtan karakterlerle saldırırsa takımımın bir şansı olsun. Ee, şey de arkadaşlar mantıklı bir seçim değil. Mesela Jean, Jean Grey yanına Thanos, yanına da işte normal bir destek karakteri de iyi bir seçim değil. Çünkü gene arkadaşlar Jessica Jones mesela Luke Cage takımında size e, zihin hasarına karşı bağışıklık sağlıyor. Bu nedenle Jean orada etkili olamayacak. Thanos zaten fiziksel olduğu için oradan kaybedecek. Yani o takım da aslında pek iyi olmayacak. Çünkü Luke Cage sizi mahvedecek. Bu nedenle Thanos'u ve Jean'i ayırmam gerekiyordu. O nedenle de arkadaşlar Silver Surfer ve Jean yaptım. Thanos'u da e, yanına Dormammu koyup değerlendirmeye çalıştım. Çok da güzel bir takım oldu. Buraları arkadaşlar kolay kolay alamayacaklar. Diğer takımları inceleyelim arkadaşlar. Şimdi e, farklı ittifak üyelerimin, yani bizim ittifaktaki üyelerin, daha doğrusu başkan ben değilim tabii ki de. E, farklı ittifak üyelerinin kurduğu takımlara da şöyle bir bakalım istiyorum. Arkadaşlar şimdi şöyle takımlar açıkçası beşinci bölge için pek yararlı takımlar değiller. Çünkü yani buradan çoğu zaten P V P karakteri değil. Video kaç dakika oldu? Uzuyor da biraz hızlı geçelim. E dediğim gibi bunlar arkadaşlar pek P V P karakterleri değiller şuradakiler. E, yani şuradan bir Jean Grey var arkadaşlar. O da lider olarak kullanılmamış. Yani tüm zayıflatmaları kaldıran bir lider kullanmamış. E, yani Cyclops'la Jean'i yerine değiştirseydi güzel bir takım olabilirdi ama bu şekilde çok kötü bir takım. Alt, alt taraf da pek iyi değil. Sonra arkadaşlar şu altıncı bölge gene iyi değil gördüğünüz üzere. Şey yok çünkü. E, tüm zayıflatmaları kaldıran bir lider yok. Aynı zamanda P V P karakteri de yok. Bunlar hep P V E karakterleri arkadaşlar. Şey dışında, Invisible Woman dışında. Sonra şurada mesela gene Deadpool iyi ama arkadaşlar P V P için. Ancak gene e, lider olarak kullanılmış. Liderde zayıflatmaları kaldıran bir karakter yok. Sonra gene dokuzuncu bölgede de aynı durum var. onuncu bölgede de aynı durum var. Yani şunlar arkadaşlar biraz açıkçası e, yanlış takımlar. Yani beşinci bölgeyi daha güçlü geliştirmemiz gerekiyordu. E, yani açıkçası daha iyi takımlar kurulabilirdi. Hani, yani şöyle takımlar kursaydı benim gibi çok sağlam olurdu. Sonra arkadaşlar farklı bölgelere bakalım biraz da. Mesela altıncı bölgeye bakalım. <clears throat> Evet, altıncı bölgede girerse. Evet arkadaşlar benim kurduğum takımlardan birkaçı daha. Ee, şimdi Molecule Man arkadaşlar tüm zayıflatmaları kaldıran e, özelliği var. Yanına Hulk koydum. Gayet güzel bir P V P karakteri. Yanına da Wasp koydum. Wasp'ın da arkadaşlar şey pasifinde tüm zayıflatmaları kaldırma etkisi var. Şimdi siz diyeceksiniz ki Molekülmen'i sen lider olarak kullandın. Zaten tüm zayıflatmaları kaldıran bir liderin var. Ne gerek vardı Wasp'a? Arkadaşlar şu nedenle tüm zayıflatmaları kaldırma özelliğinin belli bir süresi var. Belli bir süre boyunca sürüyor. Yani iki tane koyarsam bu nedenle zayıflatmaların süresini artırmış olurum. Çünkü burada sadece bir tane saldırı karakteri kullandım. Onu da benim olabildiğince güçlü yapmam gerekiyor. Olabildiğince e, zayıflatma almamasını sağlamam gerekiyor. O nedenle çift zayıflatma koydum. Bilginiz olsun. Beşinci bölgeye bakacak olursak arkadaşlar, gene dediğim gibi bu arada alt, alt takımları hep e, şey normal işe yaramayan takımlar koyuyorum ki arkadaşlar şey olmasın, yani çift şey yapmayın. E, çift tarafı da güçlü yapmaya çalışmayın. Beşinci bölgede gene Odin lider. Odin e, P V P'de pek iyi değil ama liderliği yüzünden kullandım. Çünkü tüm zayıflatmaları kaldı. Yanına Wolverine P V P karakteri ve e, Knull kullandım. Knull da P V P karakteri. Bu nedenle bu şekilde bu da güzel bir takım oldu. Yedinci bölgede ise lider e, Sentinel arkadaşlar. E, liderliği güzel, tüm zayıflatmaları kaldırıyor. Yanına X yirmi üç ve Ca-, e, Captain Marvel koydum. İkisi de güzel P V P karakterleri. Bu şekilde bir takımda gayet iş görecek. Devamında ise arkadaşlar şu şekilde takımlar kurulmuş ama pek iyi değiller gördüğünüz üzere. Sadece sağdaki takım Molekülmen lider olarak kullanılmış alt tarafta. O güzel ama yanına Luke Cage. Luke Cage'in potansiyeli zaten açık değil. Ee, ve Luke Cage'in çok daha güzel bir takımı var beşinci bölgede gösterdiğim üzere. Yani bu şekilde de pek etkili olmamış açıkçası. Diğer bölgelere de bakacak olursak mesela Colossus lider yapılmış arkadaşlar sekizinci bölgede alt tarafta. Yanına Doctor Doom koyulmuş, tam tersi olmalıydı. Doctor Doom lider olmalıydı. Yani bu şekilde bu da pek etkili olmayacak. E, dördüncü bölgede öte yandan Silver Surfer güzel arkadaşlar lider olarak ama tamam yanına X yirmi üç de olabilirdi belki ama yanına bir de destek kullanılsaydı daha güzel olurdu. Bu şekilde bu da maalesef pek etkili olmayacak. Gene birinci bölgede de pek etkili bir şey yok. Gördüğünüz üzere burası da pek etkili dolduramadık. Yani açıkçası e, tüm ittifak böyle özenli bir şekilde takımları yaparsa arkadaşlar bizim ittifakta bizim ittifak asla kaybetmez. Ama dediğim gibi e, sanırım biraz aceleye getiriyorlar. O şekilde takım kuruyorlar. Bilmiyor da olabilirler ama bilmiyorum. E, biliyorlarsa da herhalde aceleye getirip o şekilde yapıyorlar. O şekilde de pek etkili olmuyor. Sonra dokuzuncu bölgeye ne koymuşuz? Arkadaşlar şimdi dokuzuncu bölgede şey yapmışım. E, Beta Ray Bill lider yanına Thor yanına Valkyrie kullanmışım. E, elimde şey kalmadığı için, tüm zayıflatmaları kaldıran lider kalmadığı için. Çünkü bildiğiniz üzere arkadaşlar e, sayıları az. Ben, ben de o tür karakterleri en sağlam takımlarda kullanıyorum. O nedenle e, kullanamadım. Çünkü elimde kalmadığı için bu şekilde takımlar kurdum. E, Beta Ray Bill Elektrik saldırısı artışı veriyor. Yanına Thor kullandım. Eğer elinizde tüm zayıflatmaları kaldıran lider kalmadıysa arkadaşlar, o zaman saldırı olarak e, saldırı kullanabilirsiniz liderlikte. Y P de olabilir. Ee, yani bu tür liderlikler olabilir. Sonra yedinci takımda da mesela Red Guardian lider, çünkü e, liderliğinde Y P var. Y P veriyor tüm takım arkadaşlar. Yanına, yanına iki karakter koydum. Onlar P V P karakterleri değiller. Öylesine hızlı bir şekilde koyup geçtim. Çünkü bölgeleri de hızlı almamız gerekiyordu. on ikinci bölgede öte yandan arkadaşlar e, Malekith lider, tüm zayıflatmaları kaldırma özelliği var. Yanına Quicksilver gene güzel bir P V P karakteri. E, yanına da Apocalypse koydum. Apocalypse'de e, otorite taktığım için şu anda P V P'de biraz etkili ama ileride ben onu değiştirip P V E karakteri yapabilirim. Ona da bakacağız. üçüncü bölgede ne yapmışız? Arkadaşlar üçüncü bölgede Mephisto lider, kötü adamlara tüm zayıflatmaları kaldırma özelliği veriyor. Ee, yanına çift destek koymuşum. E, İkisi de kötü adam bu arada. Taskmaster ve Cyclops. Elimde karakter P V P karakteri kalmadığı için pek etkili. O nedenle bu şekilde koymuşum arkadaşlar. Öte yandan arkadaşlar yedinci bölgedeki takımım aslında kötü. Çünkü Venom lider olmaz. Yanındaki iki karakter de P V E karakterleri aslında. Ee, pek iyi bir takım değil ama arkadaşlar buraya hızlı alalım diye ben bu şekilde yaptım. Hani hızlı bir şekilde tak-, e, takımı seçtim. O nedenle böyle oldu. İşte bazen vakit olmayınca biraz hızlı bir şekilde almak gerekebiliyor arkadaşlar. O nedenle de bazen özensiz olabiliyor ama, e, yani bu tür arkadaşlar zaten güçsüz takımlarda özensiz kursanız da önemi yok. Özellikle sizin güçlü, güçlü takımlarınızı özenle kurmanız gerekiyor. Şuradaki gibi. Mesela şuradakileri çok özenle kurdum. Yani üzerinde düşünüp kurdum. Çünkü önemli bir bölge ve önemli takımlar arkadaşlar. Önemli karakterler olduğu için oraları biraz daha özenle seçtim. Ee, siz de bu tür önemli takımlarda dikkat etmeniz lazım. Daha önemsiz takımlarda işte elinizde mesela sadece P V E karakterleri kaldı diyelim. O zaman işte benim gibi mesela şu şekilde hızlı bir şekilde de dizebilirsiniz. Yani dördüncü takım güzel de yedinci takımı biraz hızlı bir şekilde seçtim. O yüzden böyle oldu. Bilginiz olsun. Yani bunun yerine tabii saldırı artışı biraz daha iyi olabilir. Ee, yani diğer takımlara baktığımızda da arkadaşlar pek iç açıcı takımlar yok. Şu güzel beşinci bölgedeki takım. Çünkü Blue Marvel'ın tüm zayıflatmaları, e, kaldırma özelliği var gökyüzü savaşçılarına. Yanına da iki tane gökyüzü savaşçısı konulmuş. Bunların dirilmeleri de var arkadaşlar. Bu nedenle etkili bir takım olacak. Gayet mantıklı bir takım kurulmuş orada. Onun dışında pek iyi bir takım olduğunu söyleyemeyeceğim. Burada e, şöyle farklı şeylere de bakalım ya. Farklı takımlara da bakalım biraz. E, video uzuyor ama biraz daha bakalım. Şöyle arkadaşlar birinci bölgedeki takım pek iyi değil. İkinci bölgedeki takım da maalesef pek iyi değil. Şöyle biraz devam edelim. üç de iyi değil. Um, şuradan iyi bir takım var mı? yedinci bölge iyi gibi duruyor ama Doctor Doom'un kostümü yok. Yani o yüzden pek etkili olamayacak.
Yanındaki iki karakter de pek iyi değil ama herhalde hızlı almak için buraları bu şekilde yapmış. Ee, bu şekilde mesela farklı nereye bakabiliriz başka? Şöyle birinci bölgeye bakalım. Ben buraya şey takım kuramadım da hızlı bir şekilde aldı bizimkiler. Ee, yani şuralar pek iyi değil. Dördüncü bölgede Jean'i lider yapsaydı daha iyi olurdu. Orası da pek iyi değil. Ee, altıncı bölgede altıncı bölge biraz iyi ama biraz karmaşık bir takım olmuş. Şimdi Sentry lider olarak güzel. Yanına Silver Surfer o da olabilir ama üçüncü olarak bir destek kullanılsaydı aslında daha iyi olurdu Luke Cage yerine. Luke Cage'i daha farklı bir takım takımda kullanabilirdi. yedinci bölgede alt tarafta Silver Surfer lider olarak kullanılmış ama yanına seçtiği iki karakter pek iyi değil. Yani buralarda pek iyi takımlar sayılmaz arkadaşlar. Yani genel olarak bu şekildeydi. Şimdi daha farklı takımlara da bakardık da çok sürüyor arkadaşlar. Ee, genel olarak dikkat etmeniz gereken şeyler bunlar. Taktik taktik de bu şekilde arkadaşlar. Bu şekilde giderseniz çok daha rahat alabilirsiniz bölgeleri hızlı bir şekilde. Ee, zamanınız kalmadığında da zaten takımları hızlı bir şekilde kurmanızı öneririm. Evet, ne düşündüğünüzü yorumlarda belirtin. Tekrar görüşmek üzere. Bay bay.